Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 16 yaşında milyoner olmak serimizin 38. günü. Bu seride amacımız 10.000 TL'yi bir yıllık bir süreçte 1 milyon TL yapmaktı. Portföyün durumuna baktığımızda 3 adet ana hissemizden oluşuyor. Tümosan, CarrefourSA ve Kocaer olarak. Kocaer'i uzun vade 1-2 yıl tutmayı düşünüyorum açıkçası. Şu anlık bu hisselerle devam ediyoruz. Bugün genel olarak borsamız için kötü bir gündü. Tümosan'da taban yedik bir tane. CarrefourSA'da o da düşüktü bayağı. 12'lere kadar. Ama son kapanışa doğru artı 2 ile toparladık orada. Kocaer'de de hemen hemen sabit diyebiliriz. Her zaman kazanacağız diye bir kaydı yok. Bazen zararlarımız da olacak. Önemli olan uzun vadede istikrarlı kazanmak. 38. gün adımlarına baktığımızda herhangi bir ekleme ya da değiştirme yapmadım hisselerimde. Aynı şekilde tutmaya devam ediyorum. CarrefourSA'da bir 300 liralık bir kar oldu yaklaşık. 1316 TL'miz var. TMSN'de bir 1000 lira falan düştü değerimiz. 3562'ye düştü. Kocaer stabil şekilde duruyor. 93 lirada bir nakitimiz bulunmakta. 4 adet halka arz almıştık. Borşeker, Oba Makarna, Alves ve Artemis. Totalde 705 TL'lik bir kazancım var burada. Oba Makarna, Alves, Artemis tavanlara devam ediyor. Borşeker'de de biraz düşüş var. Bu halka arzları bir yıl tutmayı düşünüyorum. Bir yılda gerçekten güzel primlenecek bazı halka arzlar olacağını düşünüyorum. Özetimize baktığımızda başlangıçta 10.851 TL ile başlamıştık. Sonradan 14.880 TL'lik bir ekleme yaptık. Şu anda da bugünkü düşüşümüzle birlikte 4.202 TL civarında bir karımız bulunmakta. Toplam paramız 6 Mart 2024 itibariyle 29.933 TL. Biraz düşüşümüz var ama önemli değil. Borsa her zaman kazanacağız diye bir kaidemiz yok. Bazen kaybedebiliriz. O yüzden riskinizi kendinize göre ayarlamanız lazım. Bu riskler bana açıkçası çok etkilemiyor. Amacım uzun vadede kazanmak. YouTube'da da 200 abone geçtik. Gerçekten çok teşekkür ederim. Videoların devamı için beğenirseniz ve abone olursanız beni gerçekten motive ediyorsunuz. Bu yüzden de her gün video atmaya çalışıyorum. Serinin devamı için bir öneriniz ya da bir sorunuz varsa yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum. Aynı zamanda bazı yorumlarda görüyorum bu Fiverr'dan nasıl gelir kazanıyorsun sosyal medyada. Bunları da en kısa zamanda bir boş vakit bulduğumda uzun uzadıya anlatacağım. O yüzden takipte kalın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.